Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlerle beraber simitle simit pizza yapacağız. Şöyle büyük boy simit aldım. Ortadan şu şekilde ikiye ayırdım. Bakın şöyle ikiye ayırdım. Tepsiye koydum bir parçasını, alt kısmını tepsiye koydum. Tepsiye yağ sürmemize gerek yok. Şimdi ben bunun üstüne kendi yaptığım ketçapımı süreceğim ama siz dilerseniz normal ketçap da kullanabilirsiniz. Hafif sulandırarak kullanınız. Bakın şöyle. Bunun videosunu da daha önce paylaşmıştım arkadaşlar. Çok güzel, harika oluyor. Şimdi bunu şöyle her tarafına sürüyorum fırçayla. Çok güzel oluyor. Kahvaltıda veya bir misafiriniz geldiğinde kahvaltıya, çocuğunuz okuldan geleceği zaman gerçekten yapabileceğiniz pratik bir pizza. Evet. Şimdi arkadaşlar bunun üstüne rendelemiş olduğum kaşardan şöyle serpiştiriyorum. İçine istediğiniz malzemeleri ekleyebilirsiniz. Şimdi bunun üstüne de şöyle domates dilimleri dizmek istiyorum. İnce dilimlemiş olduğum domatesleri şöyle dizeceğim. Şimdi biber şöyle aralara dizeceğim.
Kalan biberleri de şöyle aralara. Şimdi arkadaşlar biberleri de dizdikten sonra üstüne sucuk diziyorum. Dilerseniz zeytin de ilave edebilirsiniz, mısır ilave edebilirsiniz. Şimdi diğer parçayı alıyorum, üstüne kapatıyorum. Şöyle. Kalan kaşarları da tekrar üstüne şöyle. Küçük rendeyle yaptığım için biraz istediğim gibi olmadı ama arkadaşlar şu şekilde güzelce. Şu an çayım kaynıyor. Fırınımı açtım. 180 derecede ısınıyor. Sıcak fırına vereceğim. Şöyle her tarafına da. Zaten içi bol malzemeli olduğu için çok bir kaşar doldurmaya gerek yok. Kalan kaşarları da böyle alalım. Şimdi arkadaşlar ben bunu sıcak fırına koyacağım ve üstündeki kaşarlar eriyinceye kadar pişireceğim. Evet arkadaşlar, bakın şahane bir şekilde pişti. Şöyle içini de göstermek istiyorum. Bakın içi de çok güzel oldu. Diğer tarafını da şöyle. Gerçekten şahane bir kahvaltı oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda, yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.